Hoş geldin hayatım. Gün nasıl geçti?
Çok güzeldi yavrum. İyi akşamlar. Bayağı iyiydim yani. Bir problem yok.
Hı.
Günle ilgili bir problemim yok. Sen ne yaptın? Bebeğim. Şu parayı al.
Hayatım bir günde bu kadar parayı nereden buldun?
Hı? Bir günde. Bir gün mü? Bir gün mü dedim ben? Bir günde ne kadar bulurum? Bir günde ne bulmuşum ben ya? Bir günde nereden buldum? Yani bir günde kazanıyorsun işte Mehmetciğim yani. Nasıl anlatayım ki ben? Para bu yani. Nasıl geleceği belli değil. Bir günde gelir, bir ayda da gelir. Valide Hanım hayırdır? Hobbit gibisiniz vallahi. Belgrad Ormanı'na çevirmişsiniz burayı.
Ormanı tamamlayınca seni salacağım ortaya. Doğal ortamını özlemişsindir.
Kimsin lan sen kadın?
Ben mi?
Kadın, kadın! Kadınlığını bil! Senin ağzını çatlayırım!
Ben kötü bir şey söylemedim ki. Niye sinirleniyorsun?
Konuşma! Konuşma! El! Her şeyden önemli eldir. Önce kobra. Böyle alıyoruz, buradan veriyoruz. Allah!
Aslancığım iyi misin?
Ne oldu bana ya? Tansiyonum düştü galiba. <clears throat> Mevsimsel bir rahatsızlık da olabilir. Elimi yüzümü bir su vurayım da geleyim. Şuradan geleyim de. Lavabo neredeydi ya? Lavabo yukarıdaydı değil mi? Lavabo.
Anam bak kerataya gene geldi ha. Ya aç şu kapıyı gitsin ya. Doğal ortamında daha güzel.
Dur.
Ya niye öyle diyorsun Kubat'ım? Arkadaşlık ediyor o bana.
Güzel karıcığım bebeğim bak. Al şu parayı git bunun sıfırını al. Bugün dükkanda çok güzel spot yaptık ha. Al.
Ay çok teşekkür ederim Kubat'ım yani çok sevindim.
Ya ne demek, ben bu evin reisi, temeli, direği değil miyim?
He.
Direk? Anam maç vardı ya. Ya bu erkekler bu maçtan ne anlıyor ki? Nedir şimdi bu? Bir sürü adam bir topun peşinden koşuyor.
Hakikaten Kubat'ım ne anlıyorsunuz hiç anlamıyorum.
Ne bileyim ben. Ha şöyle.
Ay kadın programı bu benim en sevdiğim program Kubat'ım.
Ya kızım maç izliyorum ya. Niye değiştiriyorsun kanalı?
Ay ben değiştirmedim ki Kubat'ım, sen kendin değiştirdin.
Ben niye değiştireyim ki? Ben niye kadın programı açıyorum? Bana ne oluyor ki ben? Kadın programı mı izliyorum ben ya?
İyi tamam, ne kızıyorsun be? Aç işte maçını.
Açıyorum tabii. Ay bu ne be? Gene niye açtın ki bunu?
Ben açmadım ki Kubat'ım, sen açtın.
Ben mi açtım? Hiç haz etmiyorum ki ben futbolda. Ah bak en sevdiğim program.
Ay yine kadın programını açtın Kubat'ım. Ben de maçtan dolayı açmazsın diye düşünmüştüm. Şaka yaptın değil mi?
Ya kızım dalga mı geçiyorsun? İkide bir kanalı niye değiştiriyorsun? Maç izliyordum ya.
Ay ben değiştirmedim ki Kubat'ım. Sen değiştirdin kanalı. Ne bağırıyorsun?
Ya bana ne oluyor ki acaba? Bana böyle bir sıcak bastı, ateş bastı. Hakikaten kendimi iyi hissetmiyorum. Gideyim bir elime yüzüme su çarpayım, bir şey yapayım.
İyi değilsin Kubat'ım sen. Yani.
Ne bakıyorsun be? Aa. Bak kimseden ses seda yok.
Jülide sabırlı ol biraz. Ha, parasını kaybeden adam şimdi fellik fellik parasını arıyordur. Yakında ulaşır bize.
Ay, çok biliyorsun her şeyi.
Abla havaalanından orijinal parfümlerim var, almaz mısın?
Sahte değil değil mi bunlar? Çakma falan değil ha.
Orijinal abla, almaz mısın?
Bak ben de havaalanında çalışıyorum. Yamuk olmasın ona göre.
Ona göre alır mısın abla?
Aman be alıyorum. Alır mısın alır mısın? Üf. Kaç aymış bu?
50 lira ver tamam abla.
Tut şunu.
Dur Jülide ne yapıyorsun?
Ödeme yapıyorum, ne yapıyorum?
O para senin paran değil. Bak mantıklı düşünemiyorsun gördün mü?
Oğlum adamdan parfüm aldım. Parasını mı ödemeyeyim gariban baksana. Yazık değil mi?
Tamam ya ben öderim. Kaç paraydı kardeş?
50 lira ver tamam babacığım.
Ne bitmez paran varmış.
Eyvallah abla.
Bereketli bereketli. Öyle düşüneceksin. Helal para bu. Niye sen uçakta helal iş yapıyorsun? Anladın mı? Sen bir dolandırıcı olaydın, yan kesici, o paralar hemen giderdi.
Tabii tabii tabii.
Gonna get this party started. Hey, oh yeah. Mm-hmm. The week is done. We've been stepping out. Gonna get this party started. Only just begun. Baby, there's no doubt. See you at the after party. Gonna get dressed up and act just like royalty. Let me hear you say, let's get this party started. Turn the beat up loud. You know I like the sound. Dance like no one's around. Get this party started. We're going underground. Oh yeah, we bring the crowd. We're gonna shut it down. Stars in our eyes, that's how we roll. Ripping up the dance floor. Yeah, flying high, out of control. And all we want is more. Gonna get dressed up and act just like royalty. Let me hear you say, let me hear you say, let's get this party started. Turn the beat up loud. You know I like your sound. Dance like no one's around. Get this party started. We're going underground. Oh yeah, we bring the crowd.